elli beşteyiz. Diyor ki bize çarpışmada kaybolan kinetik enerji nedir? Bunlar çarpışıp beraber gidiyorlarmış ve çarpışmada kaybolan kinetik enerjiyi soruyor. Şimdi bu tarafa doğru altı olan bir hız var. Momentum var pardon. Bu tarafa doğru da altı olan bir momentum var çarpışma anında. Dolayısıyla bunların momentumları altı kök iki şeklinde olacak. Toplam kütle üç olduğu için altı kök iki M ile V'nin ortak çarpımına eşit. Burası üç. E, burasının hız değeri de iki kök iki çıktı. Yani bize e, direkt hızı sorsaydı iki kök iki ile bitecektik ama bize neyi soruyor? Kaybolan kinetik enerji. Yani biz şuna bakacağız. Başlangıçta bu amcanın sahip olduğu kinetik enerji bir bölü iki m v kare enerjiyi hatırlayalım. Çarp, bir çarpı altının karesi. Burası otuz altı oldu. Bu amcanın sahip olduğu enerji bir bölü iki, iki çarpı üçün karesinden dokuz oldu. En son durumda sahip olduğumuz enerji de onu da şuraya yazayım. bir bölü iki toplam kütle üç ve şunun karesi oldu. iki kök ikinin karesi oldu. O da sekiz. Dolayısıyla burada en son on iki enerjimiz var. Başlangıçta kaç varmış ona bakalım. Bunun değeri on sekiz, bunun değeri dokuz. dokuz buradan geldi. O zaman ilk baştaki toplam enerjimiz ne oldu? yirmi yedi bir enerjimiz oldu. Geriye on iki kaldıysa arada çarpışma esnasında on beş kaybetmişiz. İşte merkezi esnekte bu çarpışma esnasında bir şey kalmıyor geriye. Yani aynı enerjide devam ediyor. Şimdi diyor ki bize bunlar e, bu şekilde çarpışıyorlarmış ve otuz yedi derece yörüngeyle nasıl yapışıyorlarsa bu şekilde beraber gidiyorlarmış. Bunun olabilmesi için e, Y'nin hızı ne olmalı diye soruyor bize. Şimdi otuz yedi derecede gidiyorsa otuz yedinin bileşenlerine bakacağız. Yani şurası üçün katı, üç K diyelim. Burası dördün katı olacak. Ben biraz pratik gidelim. Bunun momentumu on iki. on iki dördün katıysa burasının kaç olmasını bekliyoruz biz? dördün üç katı olduğu için burası dokuz olacak. dokuzda kütle ile hızın çarpımından hemen hızı dokuz diyebiliriz. Devam ettik. Kütleleri M ve üç M olan K L cisimleri V K V L hızlara şekilde konumlarından harekete geçiyorlarmış. Bakıyoruz aldıkları yollar aynı. Demek ki bunların hızları aynı. Çarpıştıktan sonra beraber nasıl giderler diyor. Hızları aynıysa M çarpı V. Olayı belirleyecek olan şey kütleleri. Demek ki bu tarafa doğru bir etki var. E, bu tarafa doğru da kütleden dolayı üç etki var. Bunların bileşkesine karşılık gelen değer bir olacaktır. A seçeneği biri karşımıza çıkardı. elli sekizdeyiz. Diyor ki bize e, bu şekilde çarpışıp birlikte hareket ediyorlarmış. Buna göre kütlelerin oranları nedir diye soruyor. Şimdi bu köşegenden geliyor. Bu da köşegenden geliyor. Aynı anda harekete başlamışlar. Demek ki bunun hızı bu tarafa doğru iki kök iki, bunun hızı da bu tarafa doğru iki. O zaman bileşenlere ayırdığımızda bu tarafa doğru hızını iki V, aşağı doğru hızını da iki V gibi alabiliriz. Bu elemanın da yukarı doğru hızı iki V.
Şimdi bu olay bire iki şeklinde gerçekleşmişse, yani buraya K dersek burası bizim için iki K. Ters yaptım. Burası iki K, burası K. Yani e, şu bileşeni iki ile çarparsak bunu elde ediyoruz. Şimdi yukarı doğru giderken e, nereye yazayım onu? Yukarı doğru şöyle M L çarpı iki V var. Aşağı doğru ne var? Bu elemandan gelen M K çarpı iki V var. Sağa doğru ne var? O da sadece buradan geliyor. M K çarpı iki V var. İşte şu değeri biz iki ile çarparsak bunların farkına eşit oluyormuş. Yani onu çarpayım. dört M K diyeyim. V'ler zaten birbirini götüreceği için. Burada da ikisinin farkı iki M L eksi iki tane M K'ya eşitmiş. M K'yı bu tarafa doğru zıplatırsak altı tane M K iki tane M L'ye eşit oldu. Buna, e, buna üç dersek burası bir olacaktır. Dolayısıyla K bölü L oranı bizim için bire üç olacaktır. Gene uğraştıran bir soru oldu. Mantığı aynı, gene uğraştıracak bir soruda. Devam ediyoruz. Diyor ki bize bunlar bu şekilde geliyorlarmış. Çarpıştıktan sonra L'den geçiyormuş. Oraya doğrusu hareket ediyormuş. Buna göre nedir diye soruyor. Yine bunu bileşenlere ayırırsak burası iki birim yol alıyor. iki V. Burası da pardon iki birim yol alıyor. Bunun değeri de bu tarafa doğru iki V yol alıyor. Şimdi e, bileşenlere baktığımızda burası iki K kadar, burası da K kadar. Yani e, yukarı doğru olan bileşen iki ile çarpacağız biz. Yukarı doğru olan bileşeni yazıyorum. M iki çarpı iki V'yi iki ile çarptık. Şunu neye eşit olacak bu? Bu ikisinin farkına ve M bir daha büyük olacak. Yani M bir çarpı iki V eksi M iki çarpı iki V. Bu farktan bakacağız. V'ler gitti burada. E, dört tane M iki, iki tane M bir eksi iki tane M iki. Bunu da doğru zıplattığımız zaman altı tane M iki, iki tane M bir eşit oldu. Bunun değeri bir ise bunun değeri üç. O zaman neyi sordu bize? M bir M iki oranını sordu. Cevabımız üç çıktı. Benzer soruydu. Bunu da hallettik. altmışa baktık. Diyor ki bize bunlar bu şekilde geliyorlarmış. Ortak hızları nedir diye soruyor. Bunlar çarpışıyorlarmış, beraber gidiyorlarmış. Şimdi sağa doğru baktığımızda bu tarafa doğru on altı M V var. Onun tam zıt yönlü dört M V var ve yukarı yönlü bizim için on altı M V var. O zaman şu on altı M V aynen duracak. Bunlarda net kalan sağa doğru on iki M V.
Buradan da bileşke Pisagor'dan yirmi M V çıkar. üç, dört, beşin katlarından. yirmi M V'miz neye eşit bizim için? Toplam kütle, top hepsini topladığımız zaman on dört yaptı. on dört çarpı ortak hızı eşit. O zaman yirmi bölü on dört bizim hızımız oldu. Sadeleştirirsek on bölü yedi. O da B seçeneğinde karşımıza çıkan hız olacak. Şimdi ben hemen diğer sayfaya getiriyorum. altmış bir ile devam ediyoruz. Ee, burada demiş ki şuradaki şekli anlatmış. iki M üç V ile böyle geliyor. üç M iki V ile böyle geliyor. M de iki V ile böyle geliyor. Çarpıştıktan sonra hangi yönde hareket ederler? Şimdi birinci amcamızın momentumuna baktığımızda bu tarafa doğru altı M V olduğunu görebiliyoruz. Diğer e, elemanımız bu tarafa doğru iki M V. Bu eleman da yukarı doğru dört M V. altı ile ikinin farkı bu tarafa doğru dört M V, bu tarafa doğru dört M V oluyor. Dolayısıyla bunlar tam köşegenden gidecek. Tam köşegene denk gelen yer bizim için dört nolu hareket yönü oldu. Olay bu şekilde oldu. Ee, diyor ki bize sürtünmesi yatay düzlemde şekil birdeki bu elemanlar geliyormuş. Bir tanesi duruyormuş. Ondan sonra e, kütleleri birbirine eşitmiş. Buna göre V sıfır hız nedir diye soruyor. Bu on iki metre bölü saniye gidiyormuş. Kütleleri de eşit vermiş. Burası M, burası da M. Şimdi iki tane bileşen düşünürsek bunların şu bileşenleri birbirine eşit. Ee, sonra yatay bunların bu toplamları da diğerlerini verecektir. Bu birinci mantık. İkinci mantıkta şöyle düşünebiliriz. Bu vektörün ucuna bu vektörü eklediğimizde diğer vektörü elde edeceğiz biz. Yani şöyle olacak. Ee, bunu şöyle bir vektör düşünürsek, diğerini de şu şekilde götürürsek, yani şurası yatayla elli üç yapıyor, bunun aynısını koruyarak. Burası da yatayla otuz yedi yapıyor, aynısını koruyarak bize baştaki momentumu verecektir. Toplamı bu şekilde düşünebiliriz. Dolayısıyla şurası otuz yedi ise bizim için kaçın katı? üçün katı. Dolayısıyla on iki M V'yi biz üçün katı aldık. O zaman burası on altı M V dördün, on altı M dördün katı oldu. Burası da yirmi M beşin katı olmuş oldu. Kütlesi M ise başlangıç hızı yirmi olmalı. Diğer türlü de şunu yapacaktık. Şunları da eşitleyip sonra bu iki vektörü toplayıp oradan da işlem yapmaya çalışacaktık. Böyle daha kolay geliyor. Umarım anlaşılmıştır. Sürtünmesi yatay düzlemde bu iki M'miş, bu M'miş ve bunlar çarpışınca böyle gidiyorlarmış. Çarpışınca böyle gitmeleri demek tam çarpışma anında düşey momentumların olmaması demek, çarpışmadan sonra olmuyorsa. Dolayısıyla iki M'in aşağı yönlü bize göre momentumu M'in de yukarı yönlü momentumuna eşit olmalı. O zaman yapacağımız şey şu. iki M çarpı V bir aşağı yönlü momentum bulmak için karşısı olduğu için sinüs otuz yedi. Bunları şimdi sinüs yazayım, sonra yerlerine yerleştirelim. M çarpı V iki çarpı burada da sinüs elli üç.
Şimdi M'ler gitti burada. E, sinüs otuz yedi yerine üç bölü beş sıfır altı. Bunun yerine dört bölü beş yazarsam bu beşler de gider. Dolayısıyla e, şu bir tane iki de şuradaki dördü götürür. Burada iki kalır. Dolayısıyla burada üç kaldı. Burada da iki kaldı. Ve bu çarpımlar eşit. Yani bunu iki, bunu üç şeklinde kabul edersek çarpımlar eşit olacak. ikiye üç. Bunların oranları A seçeneğinde vermiş. Diyor ki bunlar M ve iki M kütleli X, Y cisimleri varmış ve T anında şekil birdeki gibilermiş. Ee, gösterilen konumlarına geçer. iki T anında K noktasına çarpışıyorlarmış. Burada çarpışıyorlarmış. Ortak kütlenin yönü ne olur diye soruyor. Şimdi bunun K'ya gelmesi için sağa doğru bir birim yol, aşağı doğru da iki birim yol almalı. Bu eleman da K'ya gelmesi için sağa doğru veya şöyle diyeyim, bunları zaten göstereyim. V'ye iki V gibi hızları olmalı. Bu elemanın da sağa doğru üç V, yukarı doğru da V hızı olması gerekiyor. Şimdi yatay ve düşeylerin toplamlarına bakacağız. Şimdi burada iki M V var. Burada da iki M V var. Ha, düşeyler zaten birbirine eşit çıkıyormuş. Burası iki M V. Burası da iki M V. O zaman başka bir hesap yapmaya gerek yok. Bunlar birbirini götürdüğü için bu yatayda gider. Büyüklüğün değeri bize sorulmamış. O zaman buradan bulmuş olduk. Sürtünmesi yatay düzlemde bunların hareketleri verilmiş cisimler O noktasına çarpışıyorlarmış ve eksi y yönüne gidiyorlarmış. Yani aşağı doğru gidiyorlarmış. Buna göre diyor ki Z'nin hızı kaç V'dir? Şimdi aşağı yönüne gitmesi için yatayların birbirini sıfırlaması lazım. Yani bu eleman, bu eleman ve bunun yatay bileşeni birbirine eşit olması lazım. Şuradaki yatay bileşeni. Düşeylere bakmayacağız hiç. Burası da elli üç derece. elli üç derecenin bitişiği olduğu için kosinüsünü alacağız burada. Şimdi bunun momentumu altı M V. Bunun momentumu M V. Ee, o zaman diğerinden kaç M V gelmeli ki sıfır olsun diye bakarsak bu momentum beş M V olmalı. beş M V neye eşit? beş M çarpı V Z çarpı e, kosinüs elli üçe eşit. Kosinüs elli üçte üç bölü beş. Buradan gidenlere bakalım. M'ler gitti. beşler gitti. Bu beş bölü üç bu tarafa doğru geldi. Cevabımız beş V bölü üç çıktı. Devam ettik. altmış altıdayız. Diyor ki kütlesi M olan iki yüzlük bir eleman böyle geliyormuş. Ve e, bloğun diğer tarafından bu mermi kütle kaybı olmadan nasıl oluyorsa çıkıyormuş. Ve hızı kaç oluyormuş? yirmi metre bölü saniye oluyormuş. Bunun başlangıcı sıfır. Son hızı nedir diye soruyor. Şimdi çarpışma andaki momentum neyse çarpışmadan sonraki momentum da olacak. Bunun momentumu iki yüz M.
Bunun momentumu sıfır. O zaman iş bitince de sağa doğru iki yüz M'i yakalamamız lazım bizim. Elemanımız ne yapıyor mermimiz? yirmi ile gidiyor. O zaman bunun momentumu sağa doğru yirmi. Diğer momentum ne olmalı ki sonuç iki yüz olsun. Baktığımızda hemen bunu zaten yüz seksen M olduğunu görebiliyoruz. Bu yüz seksen M neye eşit? Bunun kütlesi çarpı hızına eşit. Kütlesi yirmi M. Kaçla çarparsak yüz seksen M'e ulaşacağız. Cevabımız dokuz oldu. Arka sayfaya hemen devam edelim. Şöyle ayarladım. Kalemi de değiştireyim. Ee, burada diyor ki yatay sürtünmesi yolda bunlar böyle verilmiş. Ee, çarpıştıktan sonra hepsi beraber içinde kalıyormuş. Buna göre ortak e, kütlenin hızı kaç metre bölü saniye diye soruyor. Şimdi gram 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 olunca hepsini kilogramı çevirmeden işlem yapabiliyoruz. Sonuçta özel kilogramlı veya başka özel bir durum istemiyorsa. O yüzden bu yirmi ile beş yüzün çarpımını bu tarafa doğru direkt on bin yazabiliriz. Bu tarafa doğru on bin var. Artı sıfır var takozumuz. Burası da bu yönlü altı bin dört yüz var. Bunların çarpımları. on binden altı bin dört yüzü çıkartırsak sağa doğru üç bin altı yüzlük bir momentum kaldı. Bu neye eşit? Toplam kütle çarpı hıza eşit. Toplam kütlemiz kaç gram olarak? bin gram. bin çarpı V, bu durumda üç nokta altı bizim direkt cevabımız çıktı. altmış sekize geldik. Bize diyor ki burada kütle sıfır virgül bir kilogram olan iki yüzlük bir mermi varmış. Bu mermi bunun içine saplanıyormuş ve bunlar beraber gidiyorlarmış. Sonra bir de beş metre yol alıp duruyormuş. O iyice enerjiye bağlamışız. Takozla yol arasında kinetik sürtünme katsayısı kaçtır diye soruyor. Şimdi bunun momentumuna bakarsak bunun momentumu iki yüze çarptığımızda yirmi. Diğerinin momentumu sıfır. O zaman e, toplam kütlenin momentumu yirmi olmalı. İşlem bittiğinde toplam kütlemiz kaç? dört. dört çarpı ortak hızımız bizim momentum verecek. Yani demek ki hızımız kaç çarpışma sonrası? beş metre bölü saniye. Peki şimdi burada enerjiyle geçiş yapacağız. Şimdi sahip olduğumuz kinetik enerji bir bölü iki m v kare. Bunu sürtünme yiyor. Yani F S çarpı X sürtünmenin yaptığı iş benim için başlangıçta kinetik enerji eşit. Bunu biraz daha açarsak bir bölü iki m v kare. Ve yatayda olduğumuz için ne diyeceğiz biz buna? K M G diyeceğiz. K M G X olacak. Şimdi gidenleri yolcu edelim buradan. Bu elemanlar gitti. Şimdi bize neler verilmiş? Bakalım. K'yı vermemişler. on verilmiş, G verilmemiş de biliyoruz pardon. Burası beş. Burası da beş çarpı beş. beşin karesi olduğu için bir de başında bir bölü iki var. Şimdi bunlar gitti. beşi götürdü. Bu beş ile de bu eleman burada iki geldi. K bu tarafa doğru K'yı bulacağımız için K bizim için bir bölü dört oldu. bir bölü dört de zaten sıfır virgül yirmi beş. Güzelce bir soru oldu bizi uğraştıran.
Devam ettik. Diyor ki kütleleri M ve iki M olan bunları vermiş. Bunlar çarpıp bloğu sürüklüyorlarmış. Hangi yönde gider diye soruyor. Şimdi sağa doğru olan mermimizin momentumu seksen M. Diğer amcanın momentumu yok. Sola doğru olan mermi de yirmi M şeklinde. Dolayısıyla toplamda bizim momentumumuz altmış M oldu. Toplam kütlemiz on M oldu. Bu on M çarpı V'ye eşit. Dolayısıyla hızımız sağa doğru yani bir yönünde altı bir hız olmuş oldu. Geldik yetmişe. Diyor ki bize sürtünmesi yatay düzlemde şekildeki duruyormuş bu. Bu yüz grammış, bu da dört nokta dokuz kiloymuş. İkisini aynı birim yaparsak problem olmuyor. Bu beş yüzde geliyorsa sonra beraber ortak hız nedir diye soruyor. Şimdi bunu kilograma çevireyim ben. Şart değil. Bunu grama çevirerek de aynı işlemi yapabiliriz. Bunun kilogram değeri sıfır virgül bir. Dolayısıyla momentumu sağa doğru elli. Diğerinin momentumu da yok. O zaman toplam momentumumuz elli olacak. Toplam kütle çarpı hıza eşit. Toplam kütle hız. Toplam kütlemiz beş oldu. Demek ki hızımız on metre bölü saniye oldu. Devam ediyoruz. Burada gene enerjiyle birleştirilen bir soru var. Ee, yay ne kadar sıkışır diye sormuş bu bilgilerde. Şimdi çivinin momentumu bu tarafa doğru on. Bu cismin momentumu on olmadı, olmadığı için toplam momentumumuz zaten on oldu. Sonra beraber gidiyoruz bunlar. Toplam kütlemiz beş ve ortak hızımız V. Dolayısıyla biz burada iki metre bölü saniye hızla yayı sıkıştırmaya başlıyoruz. Ve sahip olduğumuz kinetik enerji tamamen neye gidiyor? bir bölü iki M V kare kinetik enerji yaydaki sıkışmaya gittiği için bunu bir bölü iki K x kare yazdık. Bize x'i soruyor. Şimdi değerleri yerlerine yazalım. bir bölü ikiler zaten birbirini götürüyor. M değeri toplamda kaç oldu? beş oldu. Hızımızın karesi e, neymiş? ikiymiş. O zaman ikinin karesinden dört dedik. K'ya bize yüz verdi. Burası da x kare oldu. Bunu tarafa doğru atınca x'in karesi yirmi bölü yüzden bir bölü beş. X buradan bir bölü kök beş. Bunları rasyonel yapınca bildiğimiz üzere kök beş bölü beş oluyor. D seçeneğinde bize verilen cevap olmuş oldu. yetmiş ikinci sorudayız. Diyor ki bize yatay sürtünmesi düzeyde bu böyle eksi iki ile gidiyormuş. Bu da bu tarafa doğru ne ile gidiyormuş? yirmi ile gidiyormuş. Ee, ve mermi buraya delip geçiyormuş ve hızı elli oluyormuş. Buna göre bloğun hızı nedir diye soruyor. Şimdi yirmi gram, bunu kilogram. Dolayısıyla ben bir tanesini çevirdim. Bunu mesela bin diyeyim. Bu tarafa doğru binlik bir gramımız var. Şimdi bu elemanın momentumu sağa doğru yirmi çarpı iki yüzden gram cinsinden oluyor. Hop dört bin yaptı. Diğer amcanın momentumu ne kadar? bin çarpı ikiden bu tarafa doğru iki bin yaptı. O zaman toplam momentumumuz bu tarafa doğru iki bin oldu.
Şimdi mermininkine bakalım. Mermi yirmi çarpı elli. Yani bu tarafa doğru bin gidiyormuş. O zaman diğer elemanımız ne olmalı ki sağa doğru iki bin olsun derken bunu da sağa doğru bin şeklinde yaptık. E, kütlemiz de bindi. bin çarpı V dedik. Demek ki hızımız artı yönde bir oldu. O da D seçeneğinde verilmiş. Şimdi hemen diğer sayfa.